Yolda yürürken cep telefonuyla konuşmayı adet haline getirenler için bir uyarı haberi var sırada. Portekiz'de cep telefonu hırsızları öyle organize olmuşlar ki elindeki telefonu saliselerle kaptıran kurban kimin peşine düşeceğini, telefonu kimin çaldığını bir türlü anlayamıyor. Şaşkın halde öylece kala kalıyor.
Biri cep telefonunu kapıyor, diğeri sahibini itiyor. Kapkaç mağduru arkasını döndüğünde hepsi hiçbir şey olmamış gibi çevreye dağılıyor. Organize hırsızlık çetesi pes dedirtiyor. Görüntüler Portekiz'den. Altı kişi kalabalık caddede ilerliyor. Sanki birbirlerini hiç tanımıyor gibiler. Çünkü bu planlarının bir parçası. Cep telefonuyla konuşarak yürüyen kişileri gözlerine kestiriyorlar. Gruptan bir kişi tek hamlede telefonu alıyor, diğeri ise adamı itiyor. Geriye kalanlarsa dikkat dağıtıyor. Çaldıkları telefonu bazen gazetenin arasına koyuyor, bazen bir şapkanın içine saklıyorlar. Telefonla sessizce uzaklaşırken bir diğeri ise adamı oyalıyor. Bu yöntemle defalarca tekrarlanan hırsızlık anları güvenlik kameralarına yansıyor. Portekiz polisi cep telefonuyla konuşarak yürüyenlere musallat olan çeteyi arıyor.